Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Ee, pazartesinin falına bakıyoruz tabii ki. Şöyle sendromsuz güzel bir pazartesi geçirmenizi de diliyorum. Ama bugün böyle enerjilerin yüksek olduğunu hissedebiliyorum. Ee, enerjileriniz yüksek ve e, iç sıkıntılarınızın da gittiğini hissedebiliyorum açıkçası. Bugün genel bir bakım yapacağım. Duru görüyle e, genel bir şekilde bakacağım. Aşk, iş, para, sağlık, mutluluk sizlere ne zaman uğrayacak? Bu kötü, olumsuz yaşadığınız bazı olaylar, şöyle e, sınavdan geçiyorsunuz, bazen imtihandan geçiyorsunuz. E, o imtihanlar nasıl olacak? Sizler e, sınavı başarıyla kazananlardan mı olacaksınız? Bütün sorularınızın cevapları e, bu falda olacak arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yoğunlaştım sizler için. Tekrardan kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki. Bireysel açılımda elbette yapıyorum. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım var ise WhatsApp'tan ve Instagram'dan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, videolarımın altında da <clears throat> açıklama bölümü var. Linkleri de bıraktım. İnşallah e, istediğiniz gibi bir açılım alabilirsiniz benden. O yüzden de istediğiniz zaman gelebilirsiniz sevgili dostlarım. Genel bir bakım olarak yazdım. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle. Genel bakım olarak yazdım. Aşk, iş, sağlık, mutluluk ne zaman gerçekleşecek? İnşallah bir gelir ki sizlere mutluluk, bir daha da sizleri terk etmez. Evet, niyetlerimize dahil olabilmek için sevgili dostlarım, abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Zaten çok güzel destekler veriyorsunuz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ayrıca çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Yeni kanalıma da vermiş olduğunuz emeklerden ötürü ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, ben şimdi e, açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Tırnaklarınızı çıkartın çıkartın dediniz. Ben de tırnaklarımı çıkarttım bu arada arkadaşlar. Beğenmediniz. Ee, çıkarttım tabii ki tırnaklarımı. Tabii ki de mahvoldu tırnaklarımı çıkartırken biraz. Ama yapacak bir şey yok tabii ki. İnşallah düzelecek. Evet arkadaşlarım. Aynen de dediğim gibi enerjileriniz yükselmiş. Ee, evet çok fazla zirve yapmamış ama eskide e, yaşadığınız bazı kötü olayları unutmaya başlamışsınız yavaş yavaş ve kötü insanları aynı şekilde e, unutmaya başlamışsınız. Tabii ki de bu e, unutma çabalarınıza yardımcı olacak bir insan var etrafınızda. E, en önemlisi etrafınızdaki bazı kişilerin, hepsini demiyorum arkadaşlar, etrafınızdaki bazı insanların ciddi oranda sizlere yardımcı olduğunu gözlemlemekteyim.
E, bazen evet dost acı söyleyebiliyor ama e, bırakın acı söylesin ve bazı şeyleri de tamamıyla e, aklınızın bir tarafına yer edinsin. E, onlar sizin iyiliğiniz için söylüyorlar. Hiçbir şekilde darılmayın ve gücenmeyin. Hatta birkaç kişiye gücenmişsiniz ve sırtınızı dönmüşsünüz. E, aslında biliyorsunuz ki o kişilerin de haklı olduğunu ama işte gönüle de söz geçirilmiyor ne yazık ki. Evet, <clears throat> bir devlet dairesinden beklediğiniz bir haber var sevgili dostlarım. Ve bu beklediğiniz haber çok tez bir zamanda gelecek. Tez bir zaman, bir vade ve bir vadeden daha az bir süre, an beyan e, eli kulağında diyebilirim ben bunun için. E, hangi haberi bekliyorsanız o şekilde alın, kabul edin lütfen. İşte iş ile alakalı mı ya da mahkeme ile alakalı mı, başka bir konu ile mi alakalı? Nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin. Ve bu e, mahkemeden size gelecek olan bir miktar para var. E, bir miktar emaneti görebilmekteyim. Ama sizin böyle e, merkezi sisteminize oturmuş bir şekilde görünüyor bu mahkemelik olay. Acaba kazanabilecek miyiz? Bizim aleyhimize mi lehimize mi olacak gibilerinden soru işaretleri yaratmışsınız kendi kendinize. E, benim size söyleyebileceğim sizin lehinize olacak. Hiçbir şekilde e, merak etmeyiniz. Ertelenmiş zaten, devamlı ertelenmiş. Bu sefer ertelenmeyecek ve gireceksiniz. E, tertemiz bir şekilde de çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Evet, devam ettiğimde ise bir kişinin e, karakterinde bir değişim hissedebildim. E, şu şekilde bir şeyler söylemiş olabilir. İşte e, ben seni iyi yaşatamam, sen daha iyilerine layıksın. İşte kafam çok karışık, bu ilişkiye kendimi veremiyorum gibi e, konuşmalar yapmış olabilir. Ve bu konuşmaları neden yaptığını da anlamış değilsiniz açıkçası. Hani şöyle e, bir gün önce çok iyi bir şekilde konuştuk. Bir gün sonra e, kalktı bana bu kelimeleri söyledi ve ayrılma kararı aldı kendi kendine. Yani hiçbir şekilde açıklama yapmadan, hiçbir şekilde e, beni bilgilendirmeden bir ayrılık yaşandı. Tek taraflı bir ayrılık gibi oldu. E, bu yüzden de elime bir feneri aldım ve ben bir araştırmaya koyuldum diyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, bu kişinin sizden ayrılmasının tek bir nedeni ve sebebi var. Evet, kendi aklı ve fikri karışmış ama üçüncü bir şahıs da var ortada ne yazık ki. Ee, eski görüştüğü bir kişi olabilir, eski sevgilisi olabilir ya da e, ciddi düşünerek aileler arasında bir geçimsizlik yaşayıp da ayrılmış olan bir kişi olabilir. Ama e, hayatında bir insan var, daha önceden tanıdığı bir kişi ve bu yüzden e, sizi yarı yolda bıraktığını gözlemlemekteyim. Bu insan için çok fazla yorulmayın lütfen, e, olmayacak çünkü.
E, sizleri engellemiş olabilir. Diğer kişiye yönelmiş çünkü. E, o yüzden de bir sünger gibi silmiş atmış bazı şeyleri. Sizin de iyiliğiniz çok fazla dokunmuş bu insana. Net bir şekilde görünüyor zaten bu. E, iyilikleri, her şeyi, fedakarlıkları bir tarafa bırakmış ve gitmiş olarak gözlemlemekteyim. E, tabii ki de zaman zaman pişmanlığı yaşayacak ve sizin ahınızı almış bir kere. E, çok da belinin düzeleceğini, doğrulacağını da düşünmüyorum açıkçası. Evlilik hayatınıza baktığımda ise evlilik hayatınız aslında güzel. E, kafanızda kimi zamanlar şüphe ve soru işaretleri oluşuyor. Bu soru işaretlerini oluşturan aslında eşiniz. E, yaptığı bazı böyle ilgisizlik, e, yaptığı umursamaz hareketler ya da e, sizin kalbinizi kırmayla, söylediği bazı kelimelerle e, cimrilik dönemine girmiş zaten, orasını da gördüm. E, bu yüzden sizi biraz böyle kafanızda soru işareti olmasına sebep gösteriyor olabilir bu insan. Yani aslında sizin ilişkiniz, evliliğiniz çok iyi gidiyor. Ama e, altını çizerek söylemek istiyorum. Bu insanın arkadaşları da biraz böyle kafasını karıştırıyor olarak gözlemledim. E, arada bir üçüncü şahıs yok. Evet, arada bir üçüncü kişinin olduğunu gözlemlemedim. Sadece öyle bir e, imaj yaratıyor bu insan ama değil. Yok, arada bir üçüncü şahıs yok. Bunu da siz değer bilin diye e, biraz daha böyle kıymete bindirmek için kendisini yapıyor olabilir. Ama arada bir üçüncü kişi görmedim. Peki, arada gerçekten bir üçüncü kişi var olan arkadaşlarım var şimdi. Şurada bayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Beyefendiler e, sizin için değil. Demin e, sizin için söylemiştim ama şimdi bayanlar için söylemek istiyorum. Arkadaşlar evlisiniz ve e, sizin de bildiğiniz bir üçüncü şahıs var eşinizin hayatında. E, bir ayrılık kararı almış kendi kendine ve siz bu yuvayı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bırakın bu yuvayı kurtarmaya çalışmayın lütfen. Çünkü bu yuva e, biraz böyle dağılmış olduğunu gözlemledim. Ve böyle insanlar, yani bu üçüncü şahıslar diyebilirim, E, <clears throat> hastalık gibilerdir. Gerçekten hastalık gibilerdir. Kolay kolay insanın hayatından çıkmazlar. Çıkarken de süründürürler. Ve bu yüzden de ben e, şunu da net söylemek istiyorum. Eşinizin hayatındaki bu insan e, eşinizi bırakmayacak. Bayanlar, sizler için söylüyorum. Bir hanımefendi var, üçüncü bir şahıs arada ve bu hanımefendi bir türlü gitmeyi düşünmüyor ne yazık ki. Siz gideceksiniz ama o gitmeyecek. Bunu da söylemek zorundayım, söylemek durumundayım. Ama e, eşiyle iyi anlaşan arkadaşlar, e, ama kafanızda kimi zaman soru işaretleri yaratıyorsunuz ama bir detay bulamıyorsunuz. Orada bir üçüncü şahıs yok. Yani bundan bir önceki söylediğimde üçüncü şahıs görmedim. Ama bir bayan arkadaşlar, e, bildiğiniz bir üçüncü şahıs var ise bu evliliği düzeltmeye çalışmayın lütfen.
Evet, iş hakkında ve bereket, para, pul hakkında bakıyorum şu anda. Arkadaşlar, parayla alakalı bir gelgit dönemindesiniz ve enerjileriniz parayla alakalı sadece düşmüş. Maddi olarak bir çöküntüye girmişsiniz ve bu çöküntü yakın bir süre içerisinde son bulacak ve ben sizin gelecekle alakalı çok fazla kafanızda soru işaretleri oluşturduğunuzu görebildim. E, mal varlığıyla alakalı yapmak istedikleriniz ya da iş ile alakalı yapmak istedikleriniz var. E, elinizi nereye atsanız kuruyor ne yazık ki ama ama e, güzel bir gelecek net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Tertemiz bir şekilde kapınızda olacak. Çünkü ben temiz olduğunu gözlemleyebildim. E, siz çok fazla gelecekle alakalı endişe yapıyorsunuz ama endişe yapmayın lütfen. Güzel, ferahlı ve temiz olduğunu da görebildim. Evet, bir adak yapacaksınız. Bir adak çıkmış. Ee, sevgili dostlarım, bir kan akıtırsanız güzel olur. Ee, bazı adaklarda ilk önce aday yaparsınız, daha sonra dilekleriniz oluşur. Ee, öyle bir durum da söz konusu olabilir tabii ki. Bir de ağzınız çok okumaklı, çok güzel e, dualar ediyorsunuz ve ellerinizi açmışsınız Mevla'ya. E, dua ve isteklerde bulunuyorsunuz. Sadece ve sadece ilahi adaletin gelmesini istiyorsunuz ve insanların sizlere karşı pişman olmasını bekliyorsunuz. Ve ben e, şurada bir insan görebilmekteyim. Sizlere karşı çok nankörlük yapmış, sizlerin emeklerinizi yarı yolda bırakmış. E, dediğim gibi yani hani derler ya böyle yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim diye, aynen o şekilde olan bir e, durumda sizleri yarı yolda bırakmış gitmiş. Fakat ters tepe taklak gelecek olan bu insan yakın bir süre içerisinde ilahi adaletle tanışacak ve siz bu insanın ilahi adaletle tanışmasına çok çok sevineceksiniz. Yakın arkadaşınız ya da ortak arkadaşlarınız var ise ya da e, o kişinin kardeşi de olabilir bu. Size bir haber getirecek ve bu haberden sonra gerçekten çok çok sevinç yaşayacaksınız. Çünkü o insanın ters tepe takla geldiğini, e, hem maddi hem manevi konularla alakalı biraz böyle e, girinti ve çıkıntılarını duyacaksınız ve pişmanlığını da net bir şekilde sizlere söyleyecekler. Ve bu yüzden de Allah'a kalkıp tekrardan şükür edeceksiniz. Siz çok şükür eden insanlarsınız. Kötü halinize bile şükür ediyorsunuz. Çok çok güzel bir şey. Olması gereken bir şey zaten bu. Ee, evet. İstediğiniz olacak. Hacetleriniz olacak. Ve ilahi adalete çok güveniyorsunuz. Ve ilahi adalet tecelli edecek sevgili dostlarım. Hiçbir şekilde kafanızda soru işareti bırakmayın lütfen. Güzel, pozitif ve sizler için olan bir dönem başlıyor. Lütfen bu dönemi değerlendirin demek istiyorum.
Evet sevgili dostlarım, sizler için güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Benim sadece istediğim sizden e, beğen butonuna basmanız, tüm zil bildirimlerini açmanız ve abone olmanız yeterlidir benim sevgili YouTube ailem. E, abone olun ki ailemiz daha çok büyüsün. Daha çok büyüyen ailemizde değişik fallar sizleri bekliyor olacak. Peki değişik fallarımızı kaçırmak istemeyen arkadaşlarım ne yapacaklar? E, tüm zil bildirimlerini açacaklar tabii ki. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Eksik olmayın inşallah benim sevgili YouTube ailem. Diyeceklerim bu kadar ve ben huzurlarınızdan ayrılıyorum. Güzel bir pazartesi günü geçirmenizi de diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum.